Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be.
Sinan neyin inadını yapıyorsun? Ben sana zaten anlaşmayı yapmayacağımı söyledim. O para senin.
Pelin, mesele para değil.
Ne peki?
Pelin, o adamlara parayı versek Nazım'ın bize geri vereceklerine inanıyor musun?
Denemek zorundayız.
Biliyorum, biliyorum. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz de
Deneyeceğiz de ne?
bir haber bekliyorum. Bir gelse.
Sinan ne haberi, ne zaman gelecek, daha ne kadar bekleyeceksin?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ben parayı odana koydum. Ne yapacağını sen bilirsin.
Sinan! Sinan nereye? Alo.
Hazır mı para? Alo. Günlerce bekleyemem. Hazır mı dedim.
Hazır. Tamam. Nereye getireyim?
Bir dakika, bir dakika. Dün başkasıyla konuştum ben. Sen de kimsin?
O dayısı, ben babasıyım.
Ne malum? Nereden inanacağım sana?
Kardeşim sen gelip buldun ya beni. Böyle al papazımı falan böyle bir şeyler. Hadi uzatma, söyle nereye getireyim? Tamam. Tamam biliyorum orayı. Tamam. Hadi be Sinan, aç şu telefonu. Hava. Az biraz sabret. Oğlumuzu getireceğim sana. Kavuşacaksın ona.
Ne oldu? Buldunuz mu?
Ne oldu acaba? Polisten bir haber mi geldi?
Ne oldu? Ne yaptın, ne yaptın?
Benim oğlumu satılık mı zannettin lan sen? Onu Zeynep para kazanacağım, aç kalırım daha iyi.
Allah belanı versin kadın. Geberteceğim lan seni.
Bulursan gebertirsin.
Nerede oğlum?
Önce parayı ver.
Tamam ben parayı getirdim. Sıra sizde. Verin oğlum bana.
Biraz daha getir al çocuğu. Merak etme güvende. Akşama kadar vaktin var.
300 bin dediniz getirdim. Versenize ulan oğlumu!
Koş koş.
Gel bakalım, gel, gel, gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım hoppa. Hoppacık. Kimmiş, neredeymiş dayısı, neredeymiş dayısı? Dayıcık neredeymiş, dayıcık neredeymiş? Haydi bakalım. Buradaymış aslan parçası. Geldik, geldik lazım. Geldik. Ay. Hoppa. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oh aslan parçası. Dayısının aslan parçası.
Ay!
Oh.
Ay kim geldi?
Neredeymiş annesi, neredeymiş?
Ay kim geldi?
Hadi bakalım.
Kim? Ay kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Ah kim geldi? Kim geldi? Prensim gelmiş. Kurban olayım. Kurban olayım.
Eniştem nerede?
Nazım'ı almaya gidiyorum dedi. Sizinle değil mi?
Hah, arıyor.
Canısı canım.
Enişte neredesin ya?
Sinan. Vallahi ben bilemedim. Bilseydim alır mıydım o parayı? Ama artık yüzüme bile bakmayacak benim. Mahvoldum ben Sinan.
Enişte boş ver şimdi bunları. O mesele aramızda. Hadi neredeysen çık gel hemen. Bak bulduk biz Nazım'ı, buradayız. Ablamın kucağında şu an.
Ne? Nerede?
Evdeyiz biz, hadi gel.
<laughs> Tamam geliyorum. Hatta koşuyorum.
Kuzum, karnı aç. Bu kuzunun karnı aç. Ben ne yapayım kuzuma? Kurabiye yapayım mı? Paşam geldi benim, bir tanem geldi. Evimin sevinci geldi. Yumurtalı ekmek yapayım ben oğluma. Köfte yapayım mı? Ben sana köfte yapayım mı aşkım?
Serseri.
Sen ne istiyorsan onu yapayım.
Bir daha o kadar uzağa gitmek yok.
<laughs>
Gidiyor musun?
Hı. Dükkanı çok boş bıraktık.
İyi. Ben de birkaç saate gelirim yanına.
Yok sen gelme bugün. Ben idare ederim.
İzin istemedim.
Öyle bir şey diyen mi var? İdare ederiz dedik. Yorgunsun dinlen dedik ya.
Çok incesin. Teşekkür ederim. Ama işimin başında olmayı tercih ederim. Ayrıca sevgili ortağımı yalnız bırakamam.
Bir daha bana sakın böyle bir şey söyleme.
Nasıl bir şey? Hangisini sevmedin? Ortak kısmını mı, sevgili kısmını mı?
İkisini de. Ha bu arada, madem ikimiz de filyadan vazgeçmiyoruz, o zaman bu işi mahkeme çözecek. Hatırlatayım.
Unutmam ne mümkün. Her fırsatta hatırlatıyorsun zaten.
İyi. Anlamana sevindim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.